Merhabalar, Kazanım 33 testi ile tekrar birlikteyiz. Soru 1'e bir bakalım. Parabolü doğrusuna en yakın, parabolün doğrusuna en yakın noktasının koordinatlarını istiyor. Yani şöyle düşün. Bizim bir parabolümüz olsun, kolları yukarı doğru. Aynı şekilde bir doğru olsun. Bunun buna en yakın noktasını ister bizden soru. İstersen öteleme yöntemi ile, yani doğruyu buraya çekip ortak çözüm, yani delta eşittir 0 dersin. Çünkü tam şu noktada değdiği noktadır. Yani doğrunun parabole teğet olduğu noktadır. Buradan birbirine eşitleyerek deltadan bulabilirsin. İstersen de hiç bunlara girmeden şöyle bu iki ifadeyi birbirine eşitleyelim önce. Sonra ifadeleri bir tarafa topla. X kare eksi x eksi 4 eşittir 0. R'yi bul buradan. R'yi buluyorum. Eksi eksi 1 bölü 2'den 1 bölü 2 geldi. Sonra getir parabol denkleminde yerine yaz. Bak tekrar ediyorum. Bunu getir parabol denkleminde. Parabol denkleminde yerine yaz. Yerine yaz. Parabol denkleminde yerine yazdığımızda bakalım buradan f 1 bölü 2 kaç gelecek? Yani buradan k'yi bulmuş olacağız. 1 bölü 2'yi yerine yazdığımda ne geldi? 1 bölü 4 artı 4 geldi. Çarptım, buradan ne geldi? 17 bölü 4 geldi. Hatta buna k değil de y diyelim. Y diyelim. Şimdi bizden bunların koordinatlarını istemiş. Yani 1 bölü 2'ye 17 bölü 4 noktası bizim en yakın noktamız olacaktır. Yani şu nokta 1 bölü 2 ile 17 bölü 4 noktası olacaktır. Peki gelelim bir sonraki sorumuza, soru 2'ye. Doğrusuna en yakın noktasının koordinatları toplamı. Yine aynı mantık. Y burada. Y'yi burada yalnız bırakırsam 2 eksi x ve y bu ifadeye eşit. Y bu ifadeye eşit. İki ifade birbirine eşit olur. Yani eksi x kare artı 1 eşittir 2 eksi x. İfadeleri bir tarafa topla. X kare eksi x artı 1 eşittir 0 geldi. Buradan önce r'yi bul. Yani eksi 1 bölü 2'den 1 artı 1, eksi eksi 1 bölü 2'den artı 1 bölü 2 oldu. Sonra getir parabol denkleminde yerine yaz. Parabol denkleminde yerine yaz. Yerine yaz. Yazdım bakalım buradan y kaç gelecek? 1 bölü 2 yerine yazdım. Eksi 1 bölü 4 artı 1. Buradan da y ne geldi? 3 bölü 4 geldi. Peki ne istemiş bizden? En yakın noktasının koordinatları toplamı. Hemen koordinatlarını topladığımızda 1 bölü 2 artı 3 bölü 4'ü istememiş mi bizden? Evet. Buradan payda eşitlersen burayı 2 ile çarptım. Ne geldi? 5 bölü 4 aradığımız cevap olacak. Ve geldik testimizin son sorusuna. Doğrusuna paralel olan teğetin denklemi. Öncelikle şöyle yapalım. Biz burada doğrusuna paralel olan teğetin denklemi, yani şöyle düşün. Bir Parabolüm olsun. Tamam mı? Bir de y eşittir eksi x doğrusu. Y eşittir eksi x doğrusu da şöyle bir şey. Buna paralel olan, buna paralel ise şöyle paralel olacak şekilde çizdiğimde ve parabolümüze de teğet olan doğrunun denklemini istiyor. Ben buna y eşittir eksi x dersem bunu yukarı kaydırdığım için eksi x artı c derim ya da k derim, fark etmiyor bu. Eksi x artı k derim ben buna. Tamam mı? Hatta diğer k ile karıştırma diye, tepe noktasındaki k ile karıştırma diye buna c diyelim. Artı c. Yukarı öteledim. Peki bu durumda parabolümde x kare eksi 2x artı 3'tür. Buradan ortak çözüme gitmeye çalışırım. Aynı noktada birbirlerine eşittirler. X kare eksi 2x artı 3 eşittir eksi x artı c. Yani y bu ifadeye eşitse, y bu ifadeye eşitse bunlar da birbirine eşit olur. Buradan bir tarafa topladım. X kare eksi x artı 3 eksi c eşittir 0. Ve teğet demiş. Teğet ise ne diyoruz? Delta eşittir 0 teğet olduğu için. Delta eşittir b kare eksi 4ac demem gerekiyor. Bu da 0'a eşit. Peki buradan devam edelim. Şurası a, şurası b, şurası c. Buradan devam ediyorum. Buradaki c ile karıştırma, tamam mı? B dediğimiz 1 eksi 4 çarpı 1 çarpı 1 çarpı 3 eksi c. 3 eksi c eşittir 0. Buradan 1 eksi 12 eksi 4 c eşittir 0. C'yi karşı tarafa alalım. C oraya, buraya bir daha bakalım. 3 eksi c'ydi değil mi? Evet. 1. Şurası bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şurayı bir daha düzeltelim. Eksi 4 kere eksi c artı 4c oldu. Tamam. Şurası eksi 11. Karşı tarafa aldım. 4c eşittir eksi 11 ise c eşittir eksi 11'i karşıya attım. Artı 11. 4c eşittir 11 ise c eşittir 11 bölü 4 olur. Peki. Bizden soru şunun denklemini istemiş. Y eşittir eksi x, c'yi de ne buldum? 11 bölü 4 buldum. Al sana bu şekilde cevap bulunabilir. Aradığımız cevap y eşittir eksi x artı 11 bölü 4 olacak. Peki bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.